Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda sizlerle birlikte oyuncunun bir oyuncu yarattık, yaratmadık daha doğrusu, sabit olan bir oyuncunun fiziksel özelliklerini fullledik ve diğer özelliklerini bire çektik. Bu oyuncu başarılı olabilir mi? Bunu deneyeceğiz sizlerle birlikte. Çok uzatmayacağım, hemen introya geçelim, ondan sonra video ile devam edeceğiz. Evet dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihler üç Ağustos iki bin yirmi. Oyuncumuzu Eskişehirspor'a, Eskişehirspor'dan bir oyuncuyu daha doğrusu monte ettik bu taktiğimize. Oyuncunun şöyle özelliklerini sizlere göstermek istiyorum. Oyuncunun özelliklerine baktığınızda fiziksel özelliklerin hepsi yirmi seviyesinde, çalışkanlık, kararlılık ve takım oyunu özelliklerini oyuncunun yirmi olarak bıraktım. Bunları bırakmasaydım oyuncunun gelişim yaşaması çok zor olacaktı Ömer Güler oyuncusunda. Oyuncunun bugüne kadar Eskişehir'le hiç resmi maça çıkmadığını düşünürsek bundan sonraki dönemlerde neler yapacak onu merak ediyorum. Oyuncu fiziksel özelliklerinin tam olmasına rağmen altmış yetenek puanıyla karşımızda iki yüze kadar ulaşması bekleniyor ve on numarayla santrafor mevkilerinde forma giyebilir. Oyuncunun kariyerinin sonuna kadar gelmedim dostlarım. Oyuncunun dokuz sezonluk bir simulate'ini yaptım. üç üç olarak inceleyeceğiz, ayrı olarak part part diyebilirim aslında sizlere. üç sezon üç sezon oyuncu bakalım nasıl bir performans sergileyecek, nasıl bir kariyer yolu çizecek, kendini geliştirebilecek mi yoksa sabit olarak kalacak mı beklediği yerde? Bunları görüntülemek adına hemen üç sezon sonrasına gidelim. Bakalım oyuncumuz Ömer Güler üç sezon boyunca kendini altmış yetenek puanından daha ileriye gönderebilmiş mi? Evet dostlar, üç sezon sonraya geldik. Eskişehir'de bırakmıştık en son Ömer Güler'i. Bakalım Eskişehir'de mi hala kadro olarak? Ömer Güler'i arıyoruz. iki yüz yetenek puanı potansiyel olarak buralarda karşımıza çıkmıyor Ömer Güler. Transfer geçmişine bakalım. Transfer geçmişinde herhangi bir yerde var mı? Ömer Güler arıyorum. Burada göremedim. Bir önceki sezona baktım. Burada da yok. Ondan önceki sezonda zaten olmaması gerekiyor. Demek ki sözleşmesi bitmiş Ömer Güler'in. Ömer Güler serbest kalmış. Ömer Güler yazılarak şöyle bir devam edelim istiyorum dostlarım. Ömer Güler şu anda Boluspor'da karşımıza çıkıyor. Özelliklerinde de bir nebze gelişme söz konusu olmuş. Bitiricilik özelliği beş olmuş. Pas özelliği altı, teknik özelliği altı, soğukkanlılık altı, konsantrasyon altı, karar alma özelliği on seviyelerine gelmiş. yirmi üç yaşındaki oyuncunun fiziksel olarak iyi olmasıyla birlikte diğer özelliklerde artışta yüz dokuz yetenek puanıyla karşımızda. üç sezon boyunca ilk önce Eskişehirspor'dan Nazilli Belediye'ye transfer olmuş. Oradan on beş maçta bir gol bir asist oynarken Altınordu onu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu devre arasında iki yüz bin euroya transfer etmiş. Burada dokuz maçta oynamış, altı elli üçlük ortalaması var. Ardındaki sezonda yine Altınordu'da devam ediyor kariyerine. Burada on altı maça çıkıyor sezonda, iki gol atıyor ve altı yetmiş ikilik ortalamasıyla iyi bir performans sergiliyor.
Ardından yani kariyerinin en iyi performanslarından biri aslında. Ardından Boluspor'a kiralık olarak veriyor Altınordu onu ve on iki maçta oynayabiliyor bir sezonda orada altı altmış beşlik ortalaması söz konusu. Önemli anlarına baktığımda oyuncu da serbest bırakılmış. Serbest bırakılmış, sözleşmesi yenilenmemiş, enteresan olmuş. Ödüllerinde sezon sezon en iyi on bire yazdırabilmiş tabii ki. Onun dışında çok da böyle bir hareketlilik olmamış ilk üç sezonda oyuncuda. Normal beklediğimiz şeyler bunlar, zaten olmasını beklemiyordum. Ama fiziksel özellikleriyle çok ön plana çıkan bir oyuncu olduğunu da söylemekte fayda var. Hemen altıncı sezonun sonuna gidelim. altıncı sezon itibariyle Ömer Güler kariyerine nerede devam ediyor bunu görüntülemek istiyorum. Evet dostlar, altıncı sezonun sonuyla devam ediyoruz. Şöyle bir Ömer Güler yazalım hemen. Ömer Güler yazarak profiline bulalım, hangi takımda olduğunu oyuncumuzun görelim. Ömer Güler altıncı sezon itibariyle Trabzonspor'da ve profilinde epeyce gelişme söz konusu olmuş üç sezonluk dönemde. Oyuncunun bakıyorum, e, karar alma özelliği, konsantrasyon, ön sezi, özel yetenek, soğukkanlılık, topsuz alan, vizyon özellikleri çok gelişmiş. Teknik özelliklerinde dribbling, iyi kontrol, pas ve teknik özelliklerinde gelişme söz konusu. İki kere de milli takıma çağrılmayı başarmış Ömer Güler bu dönemde. En son onu Boluspor'da bırakmıştık. Altınordu'ya geri dönmüş. Altınordu'yla T F F birinci Lig'den Süper Lig'e çıkmayı başarmışlar. beş gol dört asist oynamış. Ardından Süper Lig'deki ilk sezonunda kendisi otuz dört maçta yedi gol dört asistle altı seksen altılık ortalamasıyla Süper Lig'de Altınordu'ya iyi bir performans sergiletmiş. Ardından Trabzonspor onu bedelsiz olarak sözleşmesi sonunda transfer etmiş ve otuz beş maçta dört gol sekiz asistle altı seksen dörtlük ortalamasıyla çok iyi bir performans sergilemiş. Önemli anlarına bakacak olduğumuzda Lig Kupa'da herhangi bir bir şey var mı? Türkiye Kupası'nda ikincilik var. İlk milli maçına yirmi beş yaşında Venezuela karşısında çıkmış. iki bin yirmi altıda Trabzonspor'da oynarken Altınordu'yla da küme yükselme başarısına ulaşmış. Burada bakıyorum T F F birinci Lig'de haftanın takımında adı geçmiş. Onun dışında sezon sezon en iyi on birlerde adı var. Oyuncunun yetenek puanı olarak baktığımızda yüz altmış iki yetenek puanına ulaşmış. İnanılmaz bir gelişim. Sezon bazında nereden bakacak olursanız yirmi puanlık bir gelişim yaşamış oyuncu. Bu da beni bayağı şaşırttı arkadaşlar. Enteresan bir gelişim tablosu yaşamış Ömer Güler bu dönemde. Trabzonspor'da iyi bir performansı olmuş. Bakalım önümüzdeki sezondan itibaren, daha doğrusu önümüzdeki üç sezondan itibaren izlendiğini de görüyoruz. Leicester City oyuncuyu büyük, düşük ilgi gösteriyormuş ama transfer olması da muhtemel diyebiliriz. Piyasa değeri on dört milyon euro oyuncunun. Bakalım nasıl bir bedelle transfer olacak ya da Trabzonspor'da kariyerine devam edecek mi yoksa başka şeyler mi olacak? Çünkü beş sezon daha sözleşmesi var Trabzonsporlu oyuncunun. Nasıl olacağını hemen dokuzuncu sezonun sonuna giderek sizlerle birlikte görüntülemek istiyorum. Evet dostlar, dokuzuncu sezonun sonuyla devam ediyoruz. Türkiye Süper Ligi'ne mi gitsek diye baktım. Bir Ömer Güler yazalım hemen. Ömer Güler.
Ömer Güler nerelerde karşımıza çıkacak? Ömer Güler Leicester City'ye transfer olmuş. Fiziksel özelliklerinden hız özelliğinde gerileme olmuş. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu seksen milyon euro güncel değere sahip ve yeteneklerinde çok da böyle bir hareketlilik yok gibi. yüz altmış dokuz yetenek puanına kadar ulaşmış. Bu üç sezonda sadece yedi puanlık bir gelişimi olmuş oyuncunun ama diğer özellikleri harika seviyelerde. Trabzonspor'dan hemen bir sezon sonra Leicester City'ye transfer oluyor. bir nokta altı milyon euro bedelle birlikte. Orada otuz yedi maçta beş gol üç asistle altı doksan altılık ortalaması var. Ardındaki sezonda otuz dört maçta oynuyor ligde. dört gol iki asist yedi sıfır dokuz ve son sezonda otuz bir lig maçı iki gol dört asistle yedi sıfır sekizlik ortalaması söz konusu. Ömer Güler'in geçmişine baktığımızda önemli anlarda lig kupaya bakalım. Leicester City ile Carabao Cup'ta şampiyonluk, İngiltere Federasyon Kupası ikinciliği ve Avrupa ikinci Kupası'nda şampiyonluk alıyor kendisi Leicester City ile birlikte. Sezon boyunca baktığımızda kendisi e, burada elli iki maçta on gol yedi asistle oynuyor. İyi de katkı veriyor. Diğer kupalarda iyi işler yapmış demek ki. Bakayım Avrupa Kupası'nda neler yapmış. Uluslararası kupalarda on üç maçta altı gol iki asistle iyi performans sergilemiş uluslararası arenada. Ondan önceki sezonda Avrupa Kupalarında yer alamamış Leicester City. Ondan önceki sezonda on maçta iki gol iki asistle oynarken iyi de başarı sağlamış. Ödüllerine baktığımızda Avrupa ikinci, Avrupa Kupası ikincisinde e, sezonun takımında adı geçmiş Ömer Güler'in. Gerçekten bu da bir başarı onun adına. Gerçi Leicester City ağırlıklı bir kadro yapmışlar. Onun dışında bakıyorum Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi on bir kadrosunda kendisine yer bulmuş oyuncu nerede? Ömer Güler buralarda yedi yirmi dörtlük ortalaması ve milli maçta, milli takımda da bu dönemde otuz bir maçta oynamış, dokuz gol atmayı başarmış. Leicester City'ye transfer olduktan sonra tabii çok önemli bir hamle olmuş ve milli takımda da önemli işler yapmışlar. Milli takımda dünya sıralamasında şu anda gördüğünüz üzere on beşinci sırada neler olmuş neler bitmiş onlara bakalım isterseniz. Milli takımda da iki bin yirmide bir katılımımız yok. iki bin yirmi birde Euro Cup, Euro iki bin yirmi aslında var. Euro iki bin yirmide birinci turda İsviçre'ye elenmişiz. Ardından yirmi dörtte Dünya Kupası'nda var mıyız? Dünya Kupası'nda yirmi ikide Dünya Kupası'nda var mıyız? Özür dilerim. yirmi ikide Dünya Kupası ikinci turuna kadar gelmişiz ama burada da Almanya bizi elemiş. yirmi dörde baktığımızda yirmi dörtte Avrupa Şampiyonası ikinci turda elenmişiz yine. İkinci turdan öteye gidemiyoruz. Burada yirmi altıda Avrupa Şampiyonası değil Dünya Kupası'nda ikinci tur yine. yirmi sekize gelelim. yirmi sekiz Avrupa Şampiyonası çeyrek final yapmışız burada ve yirmi dokuz var. otuzda bir şey yok. Yani çok da aslında böyle dişe dokunur bir hareket yapmamış milli takım ama buna rağmen başarılı olmayı başarmış. on beşinci sıraya kadar yükselmiş dünyada ve Ömer Güller'in katkısıyla da başarılı bir jenerasyon olmuşa benziyor dostlar.
Evet dostlar, bugün sizlerle fiziksel özellikleri full, diğer özellikleri bir olan bir oyuncu kariyeri boyunca nasıl bir performans sergilerdi bunu görüntülemek adına e, değişik bir simulate yapmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen tuşuna basarak bana destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olup günceli kaçırmayın diyelim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.